Saat. Berber Mehmet Tırak. 42 sene burada, 6 sene de bu köşede yaptım. 48 sene oldu. Her derecenin adamı ben tıraş etmişim. Ağalarıymış, şeyhleriymiş, efendim zenginleriymiş. Eskide Necat Nasıroğlu dahi benim müşterimdi. Bütün ailesi ben tıraş ediyordum. Bu memlekette tanımadığım adam yok. Herkesi tanıyorum. Eskileri, bu gençleri, şimdiki gençleri değil. Şimdi adamlar bana geliyor, gençler geliyor, model istiyorlar. Ben de model bilmiyorum, model yapamıyorum. Benim yaşımdaki insanlar geliyor bana. Saç yıkamıyorum, şudur, fon mon çeken. Bazıları geliyor diyor, fon çek diyorum, fon makinesi orada, kendin fon çek. Ben fon çekemiyorum. Ben 7 ay geçen koronaya yakalanmıştım. 7 ay benim dükkanım kapalı kaldı. 3 ay devlet kapattı, hani esnaflar, berber, kahve falan kapandı ya. 3 ayda dedi ki yaştan dolayı 60'ın üzerindeydim. Onu da gelmedim dükkana. 2 ayda hasta, evde hasta kaldım. Yani 7 ay dükkanım kapalı kaldı. Ben ilk başladığım zaman çırağım birinci caddede başladım. İlk o sadece heykele kadar. Hiç bu meydan, burası dahil dükkan falan yoktu. Diyarbakır Caddesi yoktu. Sadece birinci cadde vardı. İkinci caddede birkaç tane dükkan vardı. O, yani 80'e kadar da bu meydan mahalleden o tarafa hiçbir dükkan yoktu. 80'den sonra Batman gelişti. 80'den önce normal bir kasaba gibiydi. Vallahi yorulmuşum ama boş da kalmak istem, sabrım gelmiyor boş kalmak. Ama bir yazı diyorum, burası bir yazıhanedir. Gelip oturuyorum. Ya şimdi birkaç kişi de tıraş etsem işte. Yani kahveye gidem oturamıyorum. Nereye gideceğim? Mecburi buraya geliyorum, oturuyorum. Birisi geldi mi tıraş ediyorum.